Sınavda derece yapmak ve matematiği fullemek istiyorsanız bu tarz soruları çözmeniz gerekiyor. Elimdeki üçgenin eşkenar üçgen ve soru bize x kare artı y kare ifadesinin alabileceği en küçük değeri soruyor. Üçgenin içinde diklik yok. Kendimiz indirsek bile Pisagor teoremini kullanmak mümkün değil. O halde x kare artı y kare oluşturabileceğim tek yol kosinüs teoremidir. Elimdeki üçgenin eşkenar üçgen olduğunu ifade ediyor isem DB uzunluğu 6 birim, BF uzunluğuna A dersem FC uzunluğu da 8 eksi A birim olması gerekiyor. Buradan belirtmiş olduğum kısımda kosinüs teoremini uygularsam ve eşkenar üçgen olduğu için köşelerin 60 derece olduğunu unutmadan buradan x kare dediğim ifade a kare artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı a çarpı cos 60 oldu. Ve bunu da düzenlediğimizde x kare dediğimiz ifade a kare eksi 6a artı 36'ya eşit olmuş oldu. İkinci belirtmiş olduğum kısımda da kosinüs teoremini uyguladığımda y kare dediğim ifade 2'nin karesi artı 8 eksi a'nın karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 8 eksi a çarpı cos 60 oldu. Ve bu ifadeyi de düzenlediğimde y kare dediğim ifade a kare eksi 14a artı 52'ye eşit oldu. Artık x kare ve y kare ifadelerini de alt alta yazıp topladığımda x kare dediğim a kare eksi 6a artı 36'ya, y kare dediğim ifade a kare eksi 14a artı 52'ye eşitti. Topladığımda sol tarafta x kare artı y kare, sağ tarafta da 2a kare eksi 20a artı 88 oldu. Elde etmiş olduğum ifade bir parabol. Parabol belirttiği için biliyoruz ki en küçük değerini her zaman tepe noktasında alır. Tepe noktasında RK ile ifade ediyordum. Apsisini yani R değerini eksi b bölü 2a'dan buluyorduk. Ve buradan elde ettiğim değer de 5 olur. Bulmuş olduğum değeri getirip fonksiyonda yerine yazdığımızda bu durumda alabileceği en küçük değer 38 olmuş olur. Bu tarz farklı bakış açıları yakalamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.